Geçen hafta harika bir simülasyondu. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda skorlara kadar güzel işler yaptık. Güzel oyunu güzel okuduk. Bu hafta da liglere dönüyoruz tabii. Premier Lig, Bundesliga, Serie A, Süper Lig, bunların hepsinden seçme maçlar yakaladık. Bu hafta biraz maç sayısını azalttık. 10-11'de falan tuttuk. Fazla olmayacak. Bakalım nasıl olacak. Nereden başlayalım? Premier Lig'den başlayalım. Liverpool Everton maçından başlayalım. Everton tabii adına yakışmayan bir şekilde devam ediyor. Geçen sene de çok iyi bir oyun yoktu. Bu sene de yine aynı istikrarı sürdürüyorlar. Liverpool'da bence taraftarını tatmin etmiyor oyun olarak. Skor olarak belki bazı maçlarda skoru yakalasalar da ben oyun olarak çok beğenmediğimi söyleyebilirim. Ama Liverpool için iki farklı kazanma zamanı Everton karşısında vuku bulabilir. Ben Liverpool'un bu hafta Everton önünde iki farklı galip geleceğini düşünüyorum. Premier Lig'den Serie A'ya geçelim. Nereye geçelim? Oradan da Hellas Verona ve Napoli maçına geçelim. Napoli geçen seneki şampiyonluktan sonra bu sene hafif bir rehavet var mı takımın üstünde? Biraz var. Ama o rehavet Verona maçında son bulur mu? Bence bu son bulur. Yavaş yavaş o ciddiyetle maçlara asılacaklarını düşünüyorum. O yüzden bu hafta Verona deplasmanından ben Napoli'nin 3 puanla döneceğini düşünüyorum. Şimdi bir de Bundesliga yapalım. Bundesliga'ya gidelim. Benim lig Darmstadt-Leipzig maçı. Leipzig'in ben bu sene oyun anlayışını beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle orta sahada Schlager'le Xavi Simons arasında çok ciddi bir bağ oluştu. Ve bu bağda Leipzig'in özellikle maçları orta sahada domine etmesini sağlıyor. Oraya tabii Kevin Kampl tercihi de var ama sezon başından bu yana kullanmadığı bir Baumgartner var. Onu da kullanmaya başladı. Ön tarafta Openda Lens günlerine dönmeye başladı. Ben orada Šeško kullanımının, ikinci santfor kullanımının ya da bu Forsberg olabilir, diğer oyuncular olabilir, Poulsen olabilir. Çok gerekli olmadığını düşünüyorum. Yani orada bir daha 4-5-1'e yakın bir kadro Leipzig için daha doğru olabilir ama orada bir daha çift forvete ağırlıklı bir kadro tercihi sunuyor. Buna rağmen ben Leipzig'in oyunu çok güzel domine ettiğini de düşünüyorum çoğu takıma karşı. Bu haftada Darmstadt önünde ben Leipzig'in galip geleceğini düşünüyorum. Yine Bundesliga'dan devam edelim. Bizim takım Wolfsburg, Bayer Leverkusen. Bizim takım dediğim tabii ki Bayer Leverkusen bu senenin şampiyon olacak takımı. İnşallah Bayern Münih önünde ipi göğüsleyecekler. Harika bir kadro kurdular bence. Yavaş yavaş bunu sağladılar. Bu hafta bir Tapsoba'nın sakatlık durumu var. Oynar mı oynamaz mı onu bilmiyorum ama Hincapie'nin de oraya monte edileceğini düşünürsek eğer oynamazsa bile çok sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten savunma hattında, o üçlü stoper hattında bir problemleri yok. Çok ciddi anlamda orayı domine eden, rakibi üçüncü bölgeye yerleştirmeyen bir takım. Frimpong'un zaten bir bek olduğunu artık söylemememiz gerekiyor. Bu net bir sağ açık gibi oynuyor. Diğer tarafta Grimaldo aynı şekilde. Orta sahada Belki orada orta saha noktasında önümüzdeki sene Xhaka'nın yanına yerleşecek olan oyuncuyu iyi seçmeleri gerekiyor. Orada Palacios yerine daha dominant bir isimle oynayabilseler Avrupa'da da çok enteresan skorlar alabilir bu takım. Florian Wirtz'in de aslında formunu bulduğunu hala söyleyemeyiz ama tabii önde özellikle Boniface'in muhteşem bir oyunu var. Diğer tarafta da tabii ki bizim sessiz kahramanımız Hofmann maçlarda gizli golcü rolünü çok güzel üstleniyor. Özellikle bu hafta da bunu göreceğiz. Frimpong'la Hofmann'ın o kenardan biraz daha 3-4-2-1 diye düşünürsek o Santfor arkasındaki Boniface'in arkasındaki o ikiliden sağ taraftaki Hofmann Frimpong'la inanılmaz yer değiştirerek oynuyor. Yani Hofmann sağa girince Frimpong içe, Frimpong içe girince Hofmann sağa doğru açılıyor ve yüksek ihtimalle bu haftada Hofmann ya da Frimpong'tan gol, asistler, goller ve asistler de izleyeceğiz. Boniface'i de tabii ki unutmayalım ama Hofmann ve Frimpong arasındaki bağdan çok güzel goller çıkartacağını düşünüyorum Bayer Leverkusen'ın Wolfsburg deplasmanında. Hemen Premier Lig'e zıplayalım. Brentford-Burnley maçına zıplayalım. Tabii Brentford'un tam dişine göre tabir edeceğimiz takımlardan biri. Topa çok fazla sahip olacaklarını, yani çok ağır oyunu domine eden bir topa sahip olma şekline bürüneceklerini düşünmüyorum Brentford'un. Ara ara topu Burnley'e vereceklerini düşünüyorum. Ve o ara ara verdikleri anlarda da Yoane Wissa ve Mbeumo'nun çok etkili iki silah bu. İnanılmaz da anlaşan iki forvet tipi. Dolayısıyla o 3-5-2'de çok güzel bir uyum sağlıyorlar. Ben bu haftada Mbeumo ve Yoane Wissa odaklı bir Brentford galibiyeti bekliyorum. Manchester City Brighton maçında Brighton biraz geriye gittiğini söyleyebiliriz son dönemde özellikle. Biraz oyunu mu çözüldü diye sorgulaması lazım De Zerbi'nin. Orada bir gün anlatacağım. Çok enteresan bir seti var Brighton'ın. Bizim takımlara da inşallah referans olmasını temenni ediyorum. Ama tabii Mitoma'nın da ciddi bir sakatlığı var. Ciddi dediğim hani hastalık. Ve Mitoma olmadığı zaman zorlanıyor bu takım. Çünkü sol tarafta özellikle o problemi Trossard'dan sonra çözen oyuncu oluyor Mitoma. Tüm bunlara rağmen ben karşılıklı gollerin olabileceği, 3-4 gol izleyebileceğimiz bir karşılaşma olacağını düşünüyorum Manchester City Brighton maçının. Ve haftanın dev maçına geçelim. Galatasaray Beşiktaş maçına geçelim. Güzel bir maç bizi bekliyor. Maçın hakemi güzel. Halil Umut Meler, ligin en iyi hakemlerinden biri. Tugay Kaan Humanoğlu ile birlikte. Hakemin konuşulmadığı bir derbi olur inşallah.
Galatasaray'ın favori çıktığı bir mücadele ama tek ekleyeceğim bir şerh var Galatasaray hakkında. Galatasaray milli aralardan sonra biraz bocalama yaşıyor. Bununla ilgili çok tecrübe ettiği için Galatasaray bunu Okan Hoca'nın bir önlemi artık mutlaka ki gelir diye tahmin ediyorum. Eşit şartlarda olacağını düşünürsek bu karşılaşmanın milli ara vesaire bunların etkenlerin, diğer etkenlerin karşılaşmayı etkilemeyeceğini düşünerekten normal şartlar altında bir yorum yapacak olursak Galatasaray'ın favori olduğunu söyleyebiliriz. Maç nasıl şekillenir? Maçın şekillenişi şöyle olabilir. Galatasaray'ın özellikle Masuaku oynarsa, diğer tarafta sağ tarafta Onur Bulut hamlesine büyük ihtimalle Okan Hoca Zaha ile cevap verecektir. Zaha'yı oraya doğru gönderip Kerem Aktürkoğlu ve Zaha'nın ara ara yer değiştiği bir Galatasaray ve Galatasaray'ın oyunu soldan çözeceğini düşünüyorum. Ve Zaha'nın ve Kerem Aktürkoğlu'nun skora katkı yapabileceği, yani gol ve asist bulabileceği bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Ve duran toplarda da Galatasaray evet Abdülkerim'le çok etkili oluyordu bu Davinson Sanchez'e kadar ama artık Davinson Sanchez de geldikten sonra Galatasaray yine duran toplarda çok daha etkili olmaya başlayacak. Derbide ben Galatasaray'dan bir duran top golü bekliyorum. Davinson Sanchez ya da Abdülkerim'den, özellikle Davinson Sanchez'den bekliyorum. Çünkü çok iyi yükselebiliyor. Hava toplarında sıçrama kabiliyeti çok çok iyi. Dediğim gibi Galatasaray'ın 3 gol bulabileceği ve maçın sonunda galip geleceği bir karşılaşma olarak bekliyorum. Tabii cumartesi günü Galatasaray Beşiktaş maç önünde ve maç sonunda da birlikte olacağız. Kadrolar şekillendikten sonra daha bir güzel maçı yorumlayacağız. Maç sonunu da yapacağız aynı zamanda. Oraya da bekliyorum çünkü soruyorsunuz maç önü maç sonu yayınlar nerede vesaire diye. İşte gol var mı da yapıyoruz. O zaman bekliyoruz sizleri de. Geçelim haftanın yine büyük maçına, büyük derbiye, Chelsea Arsenal maçına. Chelsea bu sene yine benim beğenmediğim takımlardan biri. Arsenal fena gitmiyor bence. Daha mı rasyonel oynuyorlar bilmiyorum geçen seneye göre ama geçen sene çok zevk veren bir Arsenal vardı. Bu sene sanki daha bir rasyonel bir futbol anlayışı içerisine doğru gitmeye başladı Arteta. Bu doğru olabilir. Sezon sonunda bunu anlayabileceğiz. O coşkuyu bazen geçen seneden ben biraz bir tık daha az görüyorum. Trossard'ın bir sakatlığı vardı en son. Bukayo Saka aynı şekilde sakatlığı vardı. Ne durumdalar tabii onu maç saatinde göreceğiz. Deplasmanda da olsa ben Arsenal'ın Londra derbisinden galip çıkacağını düşünüyorum. Hemen bir Serie A yapalım. Sassuolo Lazio maçına geçelim. Ya çok enteresan bir takım. Geçen sene de aynı şekilde maçlar çıkartan bir Lazio vardı.
Ne zaman kimi yeneceği veya kimi yenileceği belli olmayan bir takım Lazio. Ben yine de buna rağmen Lazio'nun oynadığı oyunu beğendiğimi söyleyebilirim. Ve bu haftada Sassuolo önünde yenilmeyeceklerini düşünüyorum ama galibiyete yakın olan tarafında Lazio olacağını düşünüyorum. Sheffield United Manchester United maçına geçelim. Manchester United Galatasaray'ın rakibi. Haftalardır burada söyledik, Manchester United'ı beğenmiyorum, beğenmiyorum diye Galatasaray'ın da Old Trafford'da galibiyetini önceden haykırmaya çalışmıştık. Çok da güzel oldu Galatasaray'ın galibiyeti. Şimdi Sheffield United Manchester United maçında ne olur? Manchester United Sheffield United'ı yener bence. Neden yener? Erik Ten Hag yavaş yavaş doğruyu da bulmaya başladı bence. Eriksen'i neden tercih etmiyorsun hocam? Yani en başta onu sorarım. Birkaç bence Manchester United'da olmaması gereken, 11'de olmaması gereken oyuncular var. Bunların temizliğinin yapılması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra ama bunu yapmak bence Ten Hag'a nasip olmayacak. Ten Hag'ı bence gönderecekler. Bir aya kalmaz. Yani nedir? Ekim aylarındayız. Ekim ayındayız. Kasım sonu itibariyle ben Erik Ten Hag'ın da Manchester United'da yer alacağını düşünmüyorum. Ama Sheffield United'ı bu hafta yeneceğini düşünüyorum Manchester United'ın. Ümraniye Manisa maçına geçelim. Ümraniye Manisa maçında ne olur? Manisa Osman Zeki Korkmaz hocamız önderliğinde bence iyi gidiyor. Yenilmeyerek bu yolda devam etmek çok çok önemli. Ve ben Ümraniye Manisa şu aradan dolayı da Manisa'nın iyi hazırlandığını düşünerekten Manisa FK'nın yenilmeyeceğini ve hatta galip gelebileceğini düşünüyorum. Ümraniye maçında İstanbul deplasmanında Manisa FK'nın yenilmeyerek ama biraz daha arttıralım, galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Haftanın simülasyonu burada sona eriyor. Galatasaray Beşiktaş maçında yine gol var mı da maç önü ve maç sonu analizini yapacağız. Maç önüne evet çok büyük bir rağbet gösteriyorsunuz, teveccüh ediyorsunuz ama ben maç sonuna da özellikle bekliyorum. Neden? Önemli kısım maç sonu. Neden önemli kısım? Çünkü biz burada maç önünü bir simüle ediyoruz. Neler yapabileceklerini ama maç sonunda esas neler yaptıklarını konuşabilmek önümüzdeki haftalara referans teşkil eden bir durum. Dolayısıyla maç sonunda yüksek katılımınızı özellikle istirham ediyorum. Kanala da abone olursanız seviniriz tabii ki. Like atarsanız ama bildirimleri açın ki Galatasaray Beşiktaş maç önünü kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.